Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oyununu oynayacağız. Şu anlık yanımda Muhammed var. Ben oynamıyorum. Muhammed oynuyor. Ben sadece yanında konuşacağım. Şu an Muhammed oynuyor. Ee, o, evet. Şu an e, kale var mesela. O, bir, bir önce söylemiştim. Burada bir yumurta var.
Evet.
Bir önceki oyunda. Söyledim herhalde. Orada bir yumurta var. Yumurtanın yanına gidince topu al, top şeklini alıyorsunuz. Ve e, iki tane kare var. İçine girdiğinde de böyle altta hem adınız, adınızın yanına da gol yazıyor. Mesela burada mesela gördüğünüz gibi Capella yazıyor. Capella gol yazıyor. Şöyle bakalım. Takibi bırakalım takım arkadaşlarımız nereye gidecek diye. Bakalım arkadaşlar. Hmm, nereye giderler? Şöyle. Nereye gidecekler bakalım bakalım bakalım.
En iyisi biz arkadaşlarımızın yanına.
Şöyle bakalım. Bakalım nereye gidecekler acaba? Atlamadılar hala.
Heh.
Atladılar. Aa, en çok adam olan yere gidecekler.
Pit.
Hı-hı. İki numaranın yanına git istiyorsan.
Tamam bak.
O da Peak'e gidiyor.
Ben de oraya gidiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün Peak'te oynayacağız.
Pit.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yan tarafta hayvanımız var.
Evet.
Kedimiz. Onun adı da Küçük Emo.
Hayır.
Mesela bizim adımız hani Emir Demir kırk yedi ya. İstiyorsanız istek atabilirsiniz. Biz de kabul ederiz. Emir Demir kırk yedi. Oynayan varsa. Hmm, bakalım. Şimdi Muhammed ne söylüyorsun?
Ne?
Konuş bakalım biraz. Oyun oyun sen de oynuyorsun.
Evet.
Al o mermileri, silah bulursan diye.
Aa, of adam mı?
Yumruk at.
Arkadaşı.
Bakalım arkadaşın mı?
Arkadaşı. Evet bak.
Evet arkadaşıymış.
Bütün arkadaşlarımızı.
Evet. Şu eve girsen bence. Şu biz yeşil eve gidelim.
Evet yeşil.
Çünkü bizim arkadaş burayı lootladı. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk koş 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 koş.
Koşuyor gidiyorum zaten.
Şimdi o çanta var.
Hop.
Seviye üç mü? Ha, seviye iki ya bu.
Ama iyi yine.
Evet, iyi çanta. Şöyle girelim. Oy, ne oldu ya?
Baga gidiyorum. Hop.
Oy, bug'a giriyor bu oyun ya.
Heh.
Koş.
Tamam olur.
Hala bir şey bulamadım. Ben sana demiştim bir takım arkadaşları biraz şey oluyor. Şuraya git. Şu büyük binaya git. O taraf değil. Öbür bina.
Yani şu an.
Hayır, öbür. Heh. Gir oraya. Gidelim biz bu tarafa doğru.
Evet.
Evet.
Hiç kimse hiç kimse girmemiş galiba.
Girmesinler inşallah. Adam yok bugün. Peak sakin görünüyor.
Pik mi burası?
Evet, burası Peak.
Hmm, şunu ben alayım.
O ne bu? Ne bu? Çantamız. Neyse tamam. Şu seviye iki yelek al, e, kask alalım.
Şunu alayım.
Hayır alma onu. Tamam al. Bir daha yukarı çıkalım.
Şu, bir, bir,
Arkadaşlar lütfen e, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve abone değilseniz, hala abone değilseniz abone olun. E, kanalımıza da lütfen bir like atın.
hop adam işte.
Yani o kadar oynuyoruz. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açık tutarsanız seviniriz.
Şöyle yukarı kata çıkalım bence.
Dur.
Yukarı kata çık. Yukarıdan arkadaşlarına yardım etmiş olursun biraz.
Dur. Birazcık lootlayayım burayı.
Hı, birazcık lootlayıp sonra savaş. Arkadaşlarına yardım edecekler. Evet bakalım. Bir de arkadaşlar bugün Free Fire'a başlamadan önce böyle iki tane süper güç var. Onları kullanabiliyorsun. İki tane süper güç var.
Evet.
Biz e, tabii o bazılarında yok. Bazı kişilere veriyorlar. Bizim süper gücümüz böyle bir tane ateş. Böyle e, canımızı e, böyle doldurabiliyor. Siz beklerken kendiliğinden canımızı dolduruyor.
Koşarak ko koşuyorsunuz arkadaşlar. Sonra da koşarken can yapıyor. Son bizde iki tane olur.
E, şimdi arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi yönü bize doğru bakalım. Kafası bize doğru baksın. Şimdi şöyle yapalım. Mesela bakın şimdi kafasına ne takacağız arkadaşlar. Şöyle alalım. Mesela bakın inelim. Maske. Kullan. Görüyor musunuz?
Evet.
Ağzına maske tak. Yani nefes almak için öyle bir şey yaptı. Bakın altta biraz şey oldu.
Evet.
Dediğim şey de o, o V S S tamam, V S S al demiştim ben biraz mermi topla diye.
Uuu.
Aşağı atla.
Bunu alayım.
Yok alma.
Pompalı.
Alma. Aşağı atla oradan. At, camdan aşağı biraz bakalım.
E birazcık silah bu.
Al mermi. Hmm, şöyle. Tamam aşağı bakacağım dur.
Daha daha.
Bir şekilde uzan yere. Yat. Gel bakalım. Eğil. Yat. Evet. Şöyle birazcık gidelim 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 gidelim. Silahını değiştir. Dürbünü aç. Şimdi bakalım buralarda adamlar var mı? İlerle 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 ilerle. Şuralarda adam var mı? Sağa git, sola git. İstiyorsan biraz çatışmalara gir istiyorsan.
Evet.
Bakalım dur, bekle bir. İki numara nerede? İki numaraları takımın arkadaşına git. Çünkü burası burada çok adam var. Biz iki numaralıya gidelim.
Dur birazcık lootlayalım hemen.
Hem o bayılsa biz de yardım ederiz. İki, iki takım arkadaşımız burada. Ee, biz ikimiz de oraya gideriz.
Dur.
Tamam, lootların hepsini aldın sen.
Dur daha vardır belki.
Aşağı inebilirsin. Yok yok.
Of.
Ben dedim o arkadaşımızın yanına gidelim diyecek dedim ama. Evet, o bayıldı. Ölüyor. Gitti gitti. O kesin gitti. Sen onun yanına gitme o zaman. Şimdi arkadaşlar geçen oyunda büyük bir geri dönüş yaşadım. Şimdi, e, e, ben oyuna maalesef oyun bir çıktı geri geldi.
Evet.
Ben de o zaman su, baktım kendimi suda buldum. O yüzden sudan kaçtım gittim. Adamlar bana biraz sıktı. Canım birazcık azaldı ama çok azalmadı.
Evet.
Sonra canım azaldı ve ben de birinci oldum.
O. Evet.
Yani aa, bir de arkadaşlar az önce aldığımız şeyi şimdi size göstereceğim.
Tamam.
Şimdi buraya yukarıya çıkalım. Evin ikinci katısına çık.
Yukarıya.
Gir orada.
Dur şuradan girelim.
Oo, gir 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 gir. Tamam al. Al o silahı. Al al.
Aa, köpeğimiz geldi.
Evet, bunu alayım.
Hmm. Bir silahımıza bakalım, hangi silahımız.
Alayım ben.
Hmm.
Alayım yani.
İstiyoruz.
Hop, burada bir tane.
Loot var yok. Şimdi orada bekle bakayım.
Dur.
Bekle bekle bekle.
Yukarıya çıkacağız.
Tamam, yukarıya çıkalım.
Dur bir burada bir.
Evet. Çanta.
Ay çanta.
Hmm, bunun yerine silah. Şöyle.
Bir şeyleri bırak.
Çantamızdan boş şeyleri bırakalım. Şunu da bari kullanalım. Evet, şunu atalım.
Gelmedi.
Şundan bir, bir tane atalım.
Tamam.
Tamam.
Şunu da alalım.
Bunu da alalım arkadaşlar. Üst kata çıkabiliriz.
Ama biraz.
Oo, burada. Oo, kaykay arkadaşlar.
Evet.
Şimdi o drone'u bırak. Tamam arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi size kaykay göstermek istiyorum. Girelim.
Burada dışarı.
Burada kullanamazsın.
Bakın.
Şimdi gir bakayım. O biri ölmüş. Bir bakalım vefat etmiş. Oo, al onu. Dur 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 dur.
Dürbünü.
Şunun yerine bunu alalım.
Tamam.
Nükleer silah. Tamam, elimizde bu olsun.
Bakın arkadaşlar.
Dur çık.
Tamam.
Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın burada bir şey var. Tamam.
Bak böyle de hızlanıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, oyuna böyle bir güncelleme geldi.
Ben çıktım en iyisi.
Şöyle bir çık bakalım, tamam.
Şimdi onu gösterelim hatta.
Evet arkadaşlar.
Dur, ben, ben neredeydim? Az önce.
Sen mi? Şimdi buradasın.
Yeşil binadaydım. Yeşil binada.
Yeşil binada niye göster? Ne göstereceksin? Hmm, ne göstermek istersen?
Heh, burada. Yani hani şş, ordu.
Uçan şey mi?
Hayır.
Ee, yok, uçan şeyi bıraktık yanlışlıkla.
Nerede yeşil?
Şimdi arkadaşlar biz size oyunun bir eşyasını gösterelim.
Neredeydin?
Dur, mesela bakın karşımıza ne yapacağım şimdi. Karşımıza duvar öreceğim.
Evet. Bak. Ben.
Bakın görüyor musunuz? Öbür kapıya da koyalım. Giremesinler.
Evet yap.
Gelin şöyle büyük bir şekilde.
Heh, yap.
Bakın. Burayı böyle yaptık. Şimdi şuraya bir bakalım.
Tamam. Dur, neredeydi o şey?
Şimdi biz pencereden çıkalım, gel.
Dur, onu göstereceğiz.
Ne ne?
Şunu alayım. Bunu, bunu evet.
Onu al, al onu. Şu çantaya bir bakalım, bir şey bakacağız. Şöyle in. Böyle böyle. Bu ne? Tamam. Tamam.
Ada, adamı kandırmak için kullanılan şey.
He, o zaman gel. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağız size.
Heykel yani.
Heykel koyacağız şuraya. Bizi de adam sanacaklar. P K yapıyorum çünkü P K'de çok adam oluyor ya, şaşırırlar şimdi.
Evet.
Şuraya.
Ben bu bak. Bak adam yapıyor şu an. Bak benim işte.
Kaçalım şimdi buradan.
Dur.
Kaç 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 kaç. Bizi anlamasınlar.
Dur ve
Şimdi diğer takım arkadaşlarımız ölmüşler.
he.
Sadece bir tane Suriyeli kalmış. O neredeymiş? Oo, onun yanına gidelim biz en iyisi.
Oğlum. Dur. Birazcık birazcık
Onun yanına git. Loot yapma, loot'u niye? Tamam arkadaşlar, şöyle şu tarafa doğru git. Öbür tarafa. Heh, bakalım. Koş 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 koş.
şurada bakalım.
Biri bizim adamı adam sanıp öldürmesin ya.
Ne?
Şimdi şimdi koş buna git.
Oradaymış. Heh. Bunlar.
Ay.
Hayır hayır çıkma çıkma.
Ay drone.
Dur olan geri onu alma. Koş bakayım.
Dur şuradaki.
Hayır onunla gitme.
He. Tamam şimdi. Dur şu şunu şunu da bir şey.
Hı. Gitme loot'a gitme ya. Her şeye bakıyorsun. Meraklı gibi.
Aa benim bir sevdim.
Kar.
Bunun yerine.
Aa, bu çok iyi ama neyse tamam al.
Tam da.
Hadi bas. Hızlı ona basma. Durun arkadaşlar, daha güzel bir yolunu buldum. Ana çık şuradan. Tamam çık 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 çık. Teleferiğe bin. Yani teleferik gibi şa. Şuna bir binelim ya. Bin şuna. Çabuk çabuk çabuk.
Hızlı gidelim.
Arkadaşa yaklaştık.
Hızlı gideceğiz. Hızlı gitmek için teleferiğe girdik.
Arkadaşlar ben bir yere gidiyorum. O zamana kadar ben değil Muhammed konuşsun.
Tamam.
Ölürsen de seni öldüren kişiyi izle.
Tamam. Arkadaşımız da izledim o. Geldin. O bunun çıktı arkadaş. Yok bunu görmeymiş. Dur hatta şuna bakayım. Evet. Yok burası dışarıdaymış. Bu kamu stüdyosu alıyor mu? Hı hı. Alıyor.
Kaykay gitti.
Ne?
Kaykay gitti.
Ay sen misin Eren?
Evet kaykay gitti pardon da.
Kaykay mı?
Kaykay gitti evet.
Hı.
Dur dur ben sana bir çantanı ayarlayayım mı?
Dur dur.
Bak sende ne var? Bak hep boş bu.
Dur. At.
Lazım değil bak bunlar. Şimdi bak çantana bak şimdi yarısı boşaldı çantanın.
Evet yarısı boşalmış. Arkadaşlar yanımdaki bir de Eren.
Ee, kaykayı yine almadın.
Aldım.
Aldın mı? Tamam.
Eren em, sen evet. Emir gel. Emir de geldi. Oy.
Evet arkadaşlar. Aa bir oyundan çıktı mı? Ha, tamam evet arkadaşlar.
Geldi geldi. Çıkıp geldi ama.
Şöyle bir oyundan çıktı geldi.
Evet. Yine.
Bir de arka gördüğünüz gibi kaykayı aldık biz.
Evet.
Takım arkadaşın nerede senin? Git bakayım arkadaşın yanına.
O beş kişi kalmış.
Aa beş kişi kalmış arkadaşlar. İki biziz zaten. Oraya gitmeyelim bence. Oraya mı gitsek?
Oraya gitmeyelim.
Yok ya gitmeyelim, orada kötü şeyler veriyor.
Evet.
Ben gitmiştim bir kere. Orada çok iyi silahlar çıkıyor.
Ama biz istemiyoruz.
Çok iyi değil. Takım arkadaşın yanına git.
Tamam.
Ay Kaykayı al. Boşuna mı aldın?
Ha, doğru.
Koş koş koş.
Deparat.
Ay.
Depar var. Hayır depar burada gidilmez ki.
Ay.
İçine mi gireceksin? <laughs> Sürmeyi e, tam bilmiyor çünkü ilk kullanışı.
Evet.
Yani daha önce biz gördük. Ben oynarken daha önce karşılaştım. Bunun e, şeyle, kaykayla.
Ay zorlu.
O yüzden daha önce ben kullandım.
Bence e, loot, loot balonuna gitsene, loot balonu.
Evet zorlu bir de.
Çok iyi silahlar var.
Evet biz bir loot bal o arkadaşın ama alanı arkadaşın
Loot balonu alanın dışında. Aa oradaymış. Dur bakalım. Git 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 git. Arkadaşına veriyor herhalde. Arkadaşın o yüzden orada bek.
Bak şu kırmızı işaretlediğim yer de var. Kırmızı işaretlediğim yer.
Yok orada yok.
Var var.
ay
Ay arkadaşlar pardon, çok özür dileriz. Şöyle bir şey oldu.
bir şey oldu.
Hop kaç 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 kaç. Hop hayır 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 hayır.
Kız.
Şeyden çık, kaykaydan.
Hı.
Hayır kaykaydan çıkmasına gerek yok. Depara bas.
Gidiyoruz.
Depar.
Evet.
Depara bas.
Şöyle hızlı gidelim.
Oho.
Kaykayı bırak şimdi, bak burada çok adam var.
Hızlı.
Evet.
Keskin nişancılar çok oluyor ve drop'un.
O üç drop yan yana.
Evet. Üç drop var arkadaşlar.
Bu ne böyle?
O birisi. O hepsi bizim önümüzde.
Bir tane adam var önünde.
Evet şurada şurada.
Sık sık sık.
Dürbün aç.
Oy arkadaşlar.
Dürbünü. Ölüm.
Maalesef hayır.
Of.
Oy görmedik ya.
Ne oldu arkadaş?
Abi ya.
Bize gel.
Bizim arkadaş onları bir öldürebilecek mi merak ettim. Dur dur.
Ya zaten kaç arkadaşım
Arkadaş.
Oo.
var?
Aa.
Kaç arkadaşım var?
Bir.
Ee, dört tane vardı da öldü. Bizim arkadaşı izleyelim bari.
İzleyelim hemen. Aa.
Ay oyunu kastı bu arkadaş.
Hileci mi bu arada acaba?
Bizim arkadaş hileci mi? Yok.
Hileci sanırım ya.
Hayır değil. Oo, çatışmalarına bakalım.
Hileci gibi görünüyor ama.
Of, güzel eşyalar almış.
Bak. Evet. O. Adam tuzak kuruyor şu an. O elini silah aldı.
Hmm, bir bakalım arkadaşlar. Bomba. Mantıklı oynuyor. Akıllı oynuyor.
Evet. Hı. Mükemmel.
Arkadaşlar bir de oyunda böyle oluyor. Şimdi biz arkadaşımızı izlerken arkadaşımız winner alırsa, yani birinci olursa biz de biz de birinci olmuş oluyoruz.
Biz de birinci oluyoruz. Evet izliyor.
Şimdi izleyelim şunu.
Versene.
Hayır ölme ölme lütfen ölme.
Oh.
Ölme abi, güzel oynuyor. Güzel oynuyor bu.
İki, ikinci.
Ölme.
İki, iki, iki kişi kalmış.
Ölme. O teke tek yok, teke tekliymiş.
Evet iki kişi var daha.
Etrafından dolaşıyor.
Evet.
Ama biz yemeyiz onları.
Hadi. Ha, vurmasın diye böyle hemen sonradan. Hadi winner al. Tamam. Yanına yine.
Canını doldurdu. Ama alan geliyorlar. Çatışması lazım ikisinin.
Evet. Ne yapıyorsun?
Aa ne oldu ya? Bizim arkadaşa.
Bizim arkadaşı.
Oy, bak koşuyor.
Hop.
Hadi koş be.
Ne oluyor? Oyunu biraz kastı.
Evet. Ay.
Öldü ya arkadaşlar. O zaman biz kaçıncı olmuş olduk?
İkinci.
Bir geri gidelim.
Üçüncü.
Dur.
Biz üçüncü olduk arkadaşlar.
Üçüncü. Demek.
Şimdi böylelikle videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Lütfen kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Ay.